Selam Canikolar. Bugün yine efsane bir videoyla bilek güreşine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün neler yapacağız? Bugün Miraç'ın hesabını inceleyeceğiz. Berat'ın hesabını inceleyeceğiz. Ve tabii ki Limited Egg'ler hakkında konuşacağız. Mutlaka konuşulması gereken çok önemli bir event Canikolar. Mutlaka kaçırmayın. Mutlaka ama mutlaka burada kasmayı unutmayın. Bunlarla ilgili güzel taktikler vereceğim size. Hep birlikte çok eğlenceli bir videoya geçelim artık. Bu videoda gideceğiz. Hulk'u tokatlayacağız. Neler yapacağız neler, bir sürü win kastık ve bu winlerle efsane petler açıp daha da güçlenmeye devam edeceğiz. İlk olarak Canikolar şu limited egg'ler hakkında konuşmak istiyorum. Bir win'e sadece, yanlış duymadınız bak, bedavadan biraz pahalı. Bir win'e inanılmaz petler çıkarabiliyorsunuz. Hemen petleri göstereyim ben size. Şurada Evil Owl var. Bunu çıkarırsanız eğer altı bin veriyor. Şu an bu big. Normaline bakalım hemen. Baby'si dört bin veriyor. Büyük olanı altı bin veriyor. Ve Golden Baby olanı altı bin veriyor. Ve burada bir tane de çok güzel bir pet çıkarttık. Onu göstermek istiyorum. Evil Owl Baby'si Omega olursa eğer sekiz bin veriyor. Bir tane çok güzel bir pet çıkarmıştım. Sanırım bu hesapta değil. Ya Berat'ın ya da Miraç'ın hesabında olabilir. Onlara bir bakayım. Hatta büyük ihtimalle Miraç'ın hesabındadır. Miraç'ın hesabına geçtik şimdi. Miraç'ın hesabında bakalım petlerimize. Gördüğünüz gibi burada Rainbow Evil Owl var. Bunu bir de Rainbow yaptığımız için on bine kadar çıktı. Evil Mushroom var. Bu bunun çıkma ihtimaline bakacağız şimdi. Bu Evil Mushroom Omega on altı bin iki yüz veriyor. Bunu siz Rainbow yapamazsınız ama Rainbow olmasa bile hemen bir bakalım Rainbow değilken ne kadar veriyormuş. Hemen bir ona bakalım. Bunu ben bir Rainbow'unu iptal edeceğim. Tamam. Şimdi bir bakalım ne kadar veriyormuş. Normali de on iki bin veriyor. Bunun çıkma ihtimali neymiş? Bunun çıkma ihtimali de, Mushroom'un çıkma ihtimali de elli K'da birmiş canikolar. Super Angel çıktı ama hangi hesapta olduğunu bilmiyorum. Belki öbür hesaplarda olabilir. Bu hesapta olmayabilir. Game Pass'i olmayan birine beş yüz K'da bir çıkan bir pet çıktı. üç tane hesap aktif. Bero, benim hesabım ve Miraç'ın hesabı var. İlk olarak gidelim kendi bölgemize bir geçelim. Bakın bu arada şöyle bir taktik vereyim. Şu anda kasmıyorum. Bu bende olduğu için fazla veriyor. Ama ben bunu iptal edip de buraya gelip buradan kasarsam eğer az verecek. Bakın bir nokta bir B veriyor. Bunu nasıl yapacaksınız hemen size anlatayım. Bununla ilgili size bir taktik vermek istiyorum. En son hangi bölgedeyseniz o bölgeye gidin. Şimdi ben dördüncü bölgede olduğum için dördüncü bölgeye gideceğim ve dördüncü bölgedeki barı alacağım. Bar da olabilir, diğeri de olabilir. Ama hangi bölgedeyseniz en son onu yapın. Şunu bir tıklayayım bir saniye. Şunu bir tıklayalım. Gidelim barı alalım. Barı aldığımız zaman ne kadar verecek bize şu anda? sekiz yüz yetmiş bir B veriyor.
Bununla en baş bölgeye geçip yine dördüncü bölgede aldığımız gibi alabiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Yani illa dördüncü bölgede kalmamız gerekmiyor bunu yapmak için. Şu anda hala sekiz yüz yetmiş bir B alıyorum ve buraya gelip en son bölgedeyken alacağınızı alıp mesela bunları ben silmiştim böyle bu şekilde. Şunlar çıksın diye uğraşmıştım. Ama sizin işinize eğer birinci veya ikinci hatta üçüncü bölgedeyseniz bile bu dört yüz yirmi veriyor. dört yüz yirmiyi kazanmak kolay değil. Yani dört yüz yirmilik bir peti çıkarmak gerçekten kolay değil canikolar. Bu sizde açık olsun, bu ikisini silebilirsiniz. Bu gizli güncelleme ne kadar sürecek bilmiyorum ama elinizden geldiğince pet çıkarmaya çalışın ki dördüncü bölgeye çok rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Benim yan hesaplarım dördüncü bölgeye çok az kaldı. Dördüncü bölgeye geçmeyeceğim ama duracağım çünkü e, artık sizlere pet dağıtmak istiyorum. O yüzden üçüncü bölgede takılacağım. Zaten dördüncü bölgede üç tane hesap var. Benim hesabım, Miraç'ın hesabı ve Bero'nun hesabı var. üç tane hesap biz. Şunu da bir kapatalım, bir kaybedelim. Bu arada Bero bu arkadaşı yenebiliyor. Bero artık güçlendi. kırk sekiz Q A gücü var ve şunu yenmek baya baya bir zor ama Hulk'u yeneceğiz. Merak etmeyin. Bero'nun hesabında baya şeyler var. Birazcık pet açalım. Şimdi buradan ne kullanalım? Şans kullanalım ve bu durumda şuradan falan açmam gerekiyor ama buradan açmayacağım çünkü düzgün petler yok bunda. Bunun sebebi düzgün petleri kastığım karakterime veriyorum. Bununla da bilek güreşi yapıyorum. Öyle değiştire değiştire yapıyorum. Bunları yapmazsam eğer hızlı gelişemem. O yüzden bilek güreşi yaparken pete ihtiyacım olmadığı için kasan karakterlere veriyorum petlerimi. Neyse şimdi birazcık pet açalım. altı yüz T L'likten birazcık pet açalım. Şöyle başlayalım bakalım. Dimentrolar çok iyi ama Dimentro çıkarmak da kolay değil dediğim gibi. Bazen böyle pat pat veriyor ama genelde vermiyor. Şimdi şunları bir çıkaralım. Bir tane Dimentro geldi. Şimdi hem buradaki petleri göstermiş olacağım size hem de diğer bir sonraki petleri göstermiş olacağım. Bero'nun hesabıyla buradaki petleri göstereceğim Canikolar. Dimentro geldi, çok iyi. Niko hesabıyla da bir sonraki yani buradaki petleri göstereceğim. Bunlardan neler çıkıyor, ne kadarmış güçleri hep birlikte göreceğiz. Çok dolu dolu güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Like atmayı unutmayın Canikolar. Bu arada Bero'nun kanalına Brookhaven sevenler için, Brookhaven oynayanlar için çok güzel bir video attı. Brookhaven danslarını gerçek hayatta yapmaya çalıştık. O videoyu da izleyebilirsiniz. Baya baya eğlenceli geçti. Biz çekerken çok eğlendik. Eminim siz de izlerken baya eğleneceksiniz. Bu videodan sonra o videoda izlemeyi unutmayın Canikolar. Videoyu yorumlar kısmına sabitleyeceğim zaten. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Şöyle hızlı bir şekilde devam edelim. Neler çıkmış Dement? Oo baby falan ama olsun, bayağı iyi. Buradaki de baby galiba. Tamam, bir craft all diyelim. Şimdi bir daha craft all diyeceğim. Evet, şimdi ne çıktı hep birlikte göreceğiz. Equip base dediğimiz zaman şu anda şuna bir tıklayalım. Ne kadar alıyoruz şu anda? on bir B alıyorum.
Peki Equip beş dediğim zaman ne kadar alacağım? seksen beş B aldım. Mükemmel. Bu expalar da bu arada hepsi huge. Bir sürü pet çıkarmam lazım. Bir sürü. Yani bizim hesaplar biliyorsunuz ki her biri full olduğu için otuz üç tane pet takıyor. O yüzden bir sürü pete ihtiyacım var. Açmaya devam edelim bakalım neler çıkacak daha. Şu Dimentro'ları en azından bir tanesini huge yaparsak çok güzel olacak. Hadi bakalım yaparsın sen Niko. Daha öncesinde biliyorsunuz ki Pet Simulator X oynuyordum ama videosunu atmıyordum. Çok seviyordum o oyunu. Artık o oyun öldü bitti. Artık girmiyorum zaten. Şimdi bu oyunu çok seviyorum ve siz bu oyuna like attıkça da benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü hem benim sevdiğim oyun oluyor hem de siz izlediğiniz, like attığınız için sizin sevdiğiniz oyun olduğunu da anlıyorum. Böylelikle baya güzel, baya eğlenceli bir şekilde video çekiyorum. Şimdi ne kadar kaldı? Hemen bir bakalım. Şu anda bütün petlerimizi açtık. Şu anda seksen beş B alıyorum. Craft all diyorum. Ve bir kere daha craft all dediğim zaman bakalım şimdi Equip beş dediğimiz zaman ne kadar alacağız? O Dimentro Big geldi. Şu anda yüz bir B alıyoruz. Bunları bir rainbow yapıp hemen geliyorum canikolar. Bakalım ne kadar değişecek. Şimdi birkaç tanesini size göstermek istiyorum. Şu expalara bir rainbow basalım bakalım ne kadar fark edecek. Basamadık. <laughs> Evet, bu oldu. Rainbow oldu. Ben bunları ghost yapmayacağım çünkü gerek yok. En iyi petlerimi ghost yapmaya çalışacağım. Onun için boşuna kür harcamaya gerek yok. Bayağı da kür birikmiş bu arada. iki yüz elli sekiz tane kür var. Bir bakalım şimdi Equip beş diyelim ve Rainbow geldi. Expo on bin. Normali sekiz bin dokuz yüz, yani on bin veriyor. Ve mükemmel bir şekilde bunların hepsini yaptığımız zaman büyük ihtimalle iki yüz B'ye yakın alırız diye düşünüyorum. Şimdi Beron'un hesabıyla uğraşmayacağız artık. Hemen Miraç'ın hesabına geçelim. Şimdi Miraç'ın hesabına geldim. Miraç'ın size petlerini göstermek istiyorum. Evil Mushroom var burada. Bunu ben bir Rainbow yaparsam ne kadar verecek? Şu anda on iki K veriyor. Hemen bir de onu deneyelim hızlı bir şekilde. Neredesin bebeğim? Ha, buradasın, tamam. Hadi bir Rainbow ol, beni yorma. Beni yorma lütfen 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 lütfen. Teşekkür ederim. Çok nazik ve tatlısın. Şimdi hemen on iki binken Equip beş diyelim ve on altı bine kadar çıktı gördüğünüz gibi. Bu da büyük ihtimalle on bin falan olur ama şimdi bunlarla uğraşmayacağım. Şu Dimentro'ları Beron'un hesabına verirsem büyük ihtimalle orada bunlar birleşir. Çünkü bunlar zayıf ve güçsüz petler. Orada birleşirse çok güzel olur diye düşünüyorum. Onu da sonra yapacağım. Tabii ki videoda yapmayacağım. Limited item'ı anlattığımıza göre gidelim artık daha güzel petler açmaya gidelim. Ben burayı genelde burada karıştırıyorum. Siz de karıştırıyor musunuz bilmiyorum ama böyle giriyorum, sonra nereye gideceğimi şaşırıyorum. Büyük ihtimalle sizde de aynısı oluyordur. Şimdi gidelim en son bölgeye. En son bölgeye geldik. Gördüğünüz gibi yüz seksen beş, neredeyse iki yüz Q A gücümüz var. Şöyle bir Hulk'u deneyelim mi? Ne kadar para veriyormuş. Şimdi Hulk'un bir ağzını burnunu kıralım isterseniz. Evet, Hulk'u da artık alabiliyoruz. Bir sonraki videoda yapabilirsem eğer şu Mutantın ağzını burnunu kırmaya çalışacağım. Ama sadece Niko ile yapacağım. Çünkü bir üst bölgeye sadece Niko'yu göndermeyi düşünüyorum. Yeni gelenler için pet sağlamak için bu iki karakteri burada bırakacağım. Ve sadece Niko'yu bir üst levele taşıyacağım. Buradaki en iyi petleri alacağım ve en iyi petleri aldıktan sonra bir üst bölgeye geçeceğim. Şimdi gelelim, şimdi şanslarımızı bir kullanmaya başlayalım isterseniz. Potion diyelim ve bize şans ver. Bir de golden ver. Bu zaten bize yeter. Çünkü açacağımız petler baya baya pahalı petler. on iki Q A bizde ne kadar var bilmiyorum ama bizde de Q E var galiba. Burada çıkarmamız gereken Ravage diye bir pet var. Onun böyle hücünü çok merak ediyorum. Umarım bu videoda onu da görürüz. Şu anda param azalmıyor bile. Aa, azalıyormuş. Tamam olsun, azalsın. Çünkü bu bayağı pahalı bir pet. Yani azalması da normal. Şurada bir tane Ravage geldi. Bir sonraki petlerde iki yüz kırk Q A canikolar. Bunun kaç verdiğini çok merak ediyorum. Biliyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın canikolar. Kasılmaya, yani pet açmaya devam edelim bakalım. Ravage'lerden umarım güzel şeyler çıkar. yüzde elli olanları genelde silerim ama şu anda silmeye değil, gerçekten birleştirdiğim zaman çok güzel pet elde edeceğim için. Dediğim gibi canikolar, siz ne kadar videoya like atarsanız, yorumlarda güzel fikirlerinizi söylerseniz ben de bu oyuna devam edeceğim. Şimdi pet bölümüne gelelim. Ravage'ler gelmiş, burada bir tane Omega gelmiş sekiz bin üç yüz ama baby'si Golden'ı altı bin falan filan. Bunları bir equip base yaparsak umarım güzel şeyler çıkar. Okey diyelim ve bir daha craft diyelim. Şu anda ne kadar alıyoruz bir bakalım. yüz doksan üç B alırken iki yüz altıya kadar çıktık. Tamam, çok güzel. iki yüz altıya kadar çıktık ama biz normalde bununla kasmıyoruz zaten. Bu bölgede canikolar ben kesinlikle bununla kasıyorum. Bu daha iyi veriyor. Hemen bir bakalım. sekiz yüz seksen dokuz, sekiz yüz seksen dokuz B'ye kadar çıkmış oluyoruz. Tamam. Güzel petler çıkarabileceğiz mi? Çıkardığımız petleri rainbow falan yapabilecek miyiz? Hadi bakalım. Şimdi Ravage'den bekliyoruz. Ravage gönder bize hacı abi. Bir tane geldi. Gelmesi için videoya like atın canikolar. Bu videoyu izlerken videoya like atarsanız benim için totemdir. Mutlaka güzel petler geliyor. Çok güzel like'lar atıyorsunuz bu videoya. Sizlere tek tek teşekkür ediyorum. Hadi bakalım devam edelim. Devam edelim. Paramız yarıya indi gibi. Şu anda ne kadar alıyoruz? sekiz yüz kırk beş equip beslediğimiz zaman da dokuz yüz dört. Tamam, bir T yapacağız galiba. bir T yapacağız. Şimdi son petlerimizi açmaya başlayalım. Zaten bir tane iki tane daha açabiliyoruz. Fazla da açamıyoruz. Hatta açamıyoruz. Şu anda ne kadar oldu? Bayağı bir şey oldu. Şimdi bunların hepsini bir craft ol diyelim. Bir daha craft diyelim. sekiz yüz iken şimdi ne kadar alacağız hep birlikte göreceğiz. dokuz yüz falandı galiba. Çünkü craftlayınca onlar da değişmiş olabilir. Equip best diyelim ve dokuz yüz kırk bir mi oldu? Nasıl ya? Bugünkü hedefimiz bir T yapmaktı. Zaten sekiz yüz falandı. iki yüz B Basit bir rakam değil. Onu da birazdan yapacağız. Şunlar ne ya? Oo, bunlar da ufak ufak şeyler varmış. Ee, Omega yapmam lazım. Baya baya bir şeyler var. Omega yaptığımız zaman bir T'yi çok rahatlıkla geçeceğiz diye düşünüyorum. Şu anda hepsini Rainbow yaptım. Şimdi dokuz yüz kırk bir alıyorduk. Equip beş dediğimiz zaman bir T yaptık. Daha da ne yapalım? Bayağı bir kendimizi yine geliştirdik. Bunları Ghost yapmayla uğraşmıyorum. Neden diye soracak olursanız bunlar o kadar güçlü petler değil. on üç K falan bunlar. Expalar on K. Grimler on üç K'ya geldi. Dementrolar on dört. Ghost Expalar on dört. Ravage. Bu Ravage'i neden yapmadım ben? Bir Ravage'i de yapalım bakalım. Ravage ne kadar verecekmiş? Bu Ghost, bu Ghost. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum, tek de bir Rainbow ol. Uğraştırma beni. Beni uğraştırma. Allah seni ne yapmasın. Mükemmel bir Ravage'den mükemmel bir Ghost geliyormuş şimdi. Şaka gibi bir Ghost gelirse var ya kafayı yer Niko. Ama gelmiyor. Rainbow bile gelmiyor. Aa, neredeyse Ghost oluyordu. Hadi, hadi bekliyoruz artık. Ol da bir şey ol. Rainbow ol, bir şey ol ya. Aa, ama sen böyle yaparsan gerçekten çok sinir bozucu olduğunu bize göstermiş oluyorsun yani. Hadi oğlum, hadi oğlum, ne kadar verdiğini merak ediyorum işte. Yes! Rainbow yaptık. Ghost yapmayla uğraşmayacağım. Çünkü Ghost'ları ne zaman uğraşacağım biliyor musunuz? Ghost'ları bu iki yüz kırk Q A'lık petleri yaptığım zaman uğraşacağım. O yüzden burada bir sürü şey biriktiriyorum canikolar. Harcamamaya çalışıyorum. Bu hesapta bir tık harcadık ama Berat'ın hesabında harcamadım. Orada iki yüz elli var. Zaten o bölgeye geçene kadar dört yüz beş yüz tane kür olur diye düşünüyorum. Şimdi petlere gelelim. Equip beş diyelim ve kral geldi buraya. yirmi iki K'lık rekorumuzu kırdık şu anda. En iyi petimiz yirmi iki K ve bir T'de gücümüz var. Daha burada yapmam gereken bir sürü iş var. Şimdi ben videoyu kapattıktan sonra bunları birleştireceğim. Bunları kalkacağım. Ne yapacağım? Tabii ki Omega'ya koyacağım. Bir sürü bir sürü işim var. Bayağı keyifli, bayağı sevdiğim bir oyun bu. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi bu oyunun devamı için her izleyen videoya like atsın canikolar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben Miraç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.